Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız bakalım? Dün geçti. Dün için yapılacak hiçbir şey yok. Üzülmenin, yas tutmanın değil mi? Hiçbir anlamı yok çünkü değiştiremiyoruz. Fakat güzel olan şu, bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel alacağız değil mi arkadaşlar? O nedenle e, aklınızdaki kişiyle alakalı ne olsun istiyorsanız güzel niyetler tabii ki yorumlarda görelim. E, ve e, arkadaşlar bir totem oluşturuyoruz biliyorsunuz. Beğenmeler önemli, yorumlar önemli ve kanala denk gelen arkadaşlar abonelikler de önemli. O da nedir? Ricamız olur. Aynı zamanda totem enerjisine dahil olmuş olursunuz arkadaşlarım. Güzel bir okuma olmasına niyet ediyorum. Her zamanki gibi biliyorsunuz. Aklınızdaki kişinin gündeminde ne var? Önce onu bir okuyalım. Daha sonrasında da arkadaşlarım bir adım atacak mı? Bir eylemi değil mi? Olacak mı diye bakacağız arkadaşlar. Önceliğimiz aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor? Şimdi neden hayatında ne olduğu önemli kişinin? Ee, oradaki durum değil mi? Hayatın içerisindeki her mevzu aslında ikili ilişkilere yansır. O nedenle oradaki bir durumu kontrol edelim. Bakalım neler var. Evet, küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz hiç fark etmez arkadaşlar. Ne olsun istiyorsanız ee, orada yorumlarda görelim. Bir de niyetlerimizi güzel alırsak arkadaşlar çok daha iyi şeyler oluşturacaksınız. Ee, bunu da söylemiş olalım. Evet, kişi gündem enerjisinde dönüşmek istiyor. Peki neyden dönüşmek istiyor? Ben biraz cimrilik yapıyorum diyor hayata karşı. Dolayısıyla an be an e, mevcut durumumu değiştirebilmem, e, bu sunamamam, cimri enerji arkadaşlar sunmamak, sevgi, saygı, sadakat değil mi? Veya ekonomik anlamda e, çok yetkili olabilir e, ama bunu sunmamaktan bahsediyor. Cimriyim diyor. Bu nedenle an be an e, bir değişim içerisinde olmalıyım. Mevcut yerimi terk etmeliyim ve şöyle yüzümü diyor bir dışarıya çevireyim. Yani mevcut durumumu değiştirmeliyim. İnsanlara karşı, herkese karşı e, bu bencil tutumumdan vazgeçmeliyim diyen bir aklınızdaki kişi okuyoruz arkadaşlar. Dönüşümün şart olduğunu söylüyor. Aklınızdaki kişiyi bugün nasıl e, anlatırsınız? E, nasıl bir enerjide örneğin, ama eğer buradaki bugünkü kolektifteki e, aklınızdaki kişi cimri bir enerjisi sunmayan, sevgisini de sunmayan veya biraz egolu değil mi? Böyle bir kişi ise şayet, ki bugünkü kolektifte çoğunluğu o, E, cimri dediğimiz enerji. Onun değiştirmekten bahsediyor. Kafamı artık diyor bir dışarıya doğru bir uzatma kararı aldım. E, mevcut yerimde çok iyi olmadı bazı şeyler diyor kişi arkadaşlar. Evet, dönüşürsem rahatlayabilirim. Evet, rahatlayabilirim. E, şu an için akışta kalmamın e, bana getireceklerine bakıyorum bu enerjiden çıkmam için. İç huzurumu bulmam için arkadaşlarım bakın enerjinize sağlık an be an. İç huzur arayışındayım. İç huzur arayışım beni ne yola ne yöne getirir ona bir bakacağım diyor arkadaşlar. İkinci dönüşüm kartı. Aklınızdaki kişi arkadaşlar gündem enerjisinde çok fazla dönüşüm var. Çok fazla değişim arzuluyor ve bir şekilde de aslında evren onu değişmeye yönlendiriyor diyebiliriz. Çünkü gerçek ve hakikati buldum diyor arkadaşlar. Evet, benim bu halimle, benim bu durumumla, bakın benim bu durumumla e, istediğim şeyler olmayacak gibi diyor. İlginç değil mi? Büyük değişim arkadaşlar, bunu söyleyebiliriz. Evet, bakalım şöyle kartımız karışmış. Evet, devam edelim kişinin gündemine. Daha sonra da bir adım, bir eylem olur mu size karşı diye soracağız arkadaşlarım. Hep beklediğimiz bir soru değil mi? Evet, şimdi kişinin şöyle bir geriye bakıyorum da diyor. Ee, önemini sonradan anladığım şeyler oluyor benim hayatımda. Yeni bir başlangıç olsun istiyorum. Neydi? Cimri bir enerjiydi değil mi? Sunmayan bir enerjiydi arkadaşlar. Ee, ve bunu e, şöyle bir e, mevcutumu terk etmem gerekiyor. Yeni adımlar, yeni atılımlar yapmam gerekiyor. Hayata bir yerden tekrar başlamam gerekiyor. Benim inancıma göre e, ilişkiler artık benim hayatımdaki e, böyle güzel şeyler olması için ilişkilere önem vermem lazım. E, ve e, zamanı iyi değerlendirebilmem gerekiyor. Yani şu an içinde bulunduğumda her ne yaşıyorsa arkadaşlar aklınızdaki kişi ne durumdaysa herkes bir şekilde biliyorsunuz kişinin değil mi durumunu değil mi bir şekilde e, orada o durumu terk etmekten bahsediyor desek biraz da kapıları açmış oluruz zannediyorum arkadaşlarım. Devam edelim bakalım. Aklımızdaki kişi fırsat arayışı içerisinde. Diyor ki benim bazı şansa ve fırsatlara ihtiyacım var ama ben şansıma güveniyorum. Güzel haberler, evet güzel haberler gelecek e, hayatıma çünkü ben böyle bir karar veriyorum. Arada üçüncü kişi, e, üçüncü durumlar kişinin ekonomik anlamdaki bazı sıkıntıları veya ailesiyle ilgili bazı sıkıntıları ona göre ara bozucu e, durumlar. E, diyor ki evet e, ve ben şu an hayatın içerisinde insanların bu yüzünü de gördüm.
E, dolayısıyla bana karşı iki yüzlülük yaptılar. E, burada arkadaşlar an be an bu ortamı terk etmek gerektiğini söylemişti değil mi? Orada mevcut durumu da bu cimrilik enerjisi, ben bunu sunmadım insanlara veya birine ya da şuna buna, ama mevcut yerimde de iki yüzlülük yaşıyorum dedi. Dolayısıyla yanlış seçim aslında yanlış kararlardan bahsediyor diyebiliriz arkadaşlar kişi bize. Ve tükendim. Mevcuttan çıkmak istiyorum, gitmek istiyorum. Onun için dışarıya artık yöneliyorum dedi arkadaşlar. Şu an için kişi küs, ayrı, dargın, ex partner, bakın mevcutta ne yaşıyorsa oradan çıkmaktan bahsediyor. Ya da birliktesiniz, bakın birliktesiniz. O durum e, hoş değilse aranızdaki nüanslar, e, sistem ya da işleyiş ya da ilişki, e, oradaki kötü durumu terk etmek istiyor aslında. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, kişinin gündeminde bunlardan bahsetti. Mevcut yeri terk etmek onun için önemli arkadaşlar. Şu an bunu söyleyebiliriz. Evet, bakalım şöyle. Şimdi ne soracağız arkadaşlarım kartlarımıza? Diyeceğiz ki evet, aklımızdaki kişi adım atacak mı? Değil mi? Bir haber gelecek mi? Ee, bir bu konuyla alakalı e, bir durum yaşayacak mısınız diye soralım değil mi arkadaşlar? Uzun zamandır e, küs, ayrı, dargın, ex partnerlerde işte beklenen adımlar e, yok değil mi? Ya da birliktesiniz, beklenen adımlar yok. E, ama onu işte bir iletişim olacak mı? İstenilen ölçüde aranızda durumlar gelişecek mi diye soracağız. Arkadaşlarım sizden şöyle bir odak bekliyorum. Siz odaklanacaksınız. Ben kartlarınızı çekeceğim biliyorsunuz. E, ve kolektif bir okumadır. Canlarım biliyorsunuz. E, kolektif okumalarda kartlar birebir sizi okumaz. Çoğunuzu okur ama arkadaşlar o günkü kolektifin içerisindeyseniz e, dolayısıyla e, bireysel danışmanlık almanız sizin için önemli. En azından bakın en azından bir kere daha iyi olmuş olsa kişi gerçekten yoluna mı bakıyor yoksa sizinle olasılıklarda istediğiniz gibi bir durum oluşacak mı? Değil mi? Bunu öğrenmeniz gerekir ki boşuna arkadaşlarım e, belki kişi gündemi de hayatına devam ediyor. Tamam, ümit edersiniz ama günün sonunda zamanınız da kaybolmuş olur. Eğer bireysel danışmanlıklarda gerçekten durumlarda ne olur diye göründüğü için net olarak en azından yolunuzu ve yönünüzü eğer olumlu oysa aklınızdaki kişiyle alakalı değil mi? Ee, hem mutlu olursunuz hem ona göre hayatınızı yönlendirirsiniz ama bazı enerjilere göre ilişki bittiyse arkadaşlarım e, orada da yön yol belirleyebilirsiniz. Danışmanlıklar sizin için önemli arkadaşlarım. Almak isterseniz shorts videolarında ya da YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir odaklanabildik mi? Evet, diyor ki bu kişi.
Adım atacak mı diyoruz arkadaşlar. Diyor ki evet, üçlü vakitlerde aramızda bir sıkıntı yaşadı, yaşandı ve ben aslında e, kaçtım diyor arkadaşlar. Yalan söyledim, arkadan iş çevirdim, cimrilik yaptım dediği mevzu vardı ya arkadaşlar. Bakın bu cimrilik size karşı aslında ve kaçtım diyor. E, aslında e, burada e, üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan dolayı kaçmış olma ihtimali yüksek. Şöyle alabiliriz. O tarafa doğru yönlenip aile, iş arkadaşları veya arkadaşlar bildiğiniz bir üçüncü kişi ya da kişi ilişkiyi oluşturamıyordur. O da üçüncü durum engelidir. Bunu unutmayın, olur mu? Kendi kendine kurduğu bir settir aslında. Diyor ki evet bugün e, yanlış kararlarım, onların da iki yüzlülüğünü gördüm. E, ve dolayısıyla e, bugün için bugün için bir iletişime e, geçeceğim ve altılı vakitler bekleyeceksiniz arkadaşlar. Altılı vakit, altı saat, altı gün, altı hafta içi. altı ay içi demeyeyim, o da var ama o daha uzak ihtimal ama arkadaşlar. Altılı vakitler bekleyin altı haftaya kadar. E, tabii kolektif e, bazılarına göre daha da erken olur değil mi? Saatin herhangi bir altısı on altı on altıda olabilir. Evet, adil olan olacak ve evet adaletli davranmam gereken, yani seninle olmam gereken durumları düzelteceğim. Adım atacak arkadaşlar. Ben size şunu söyleyeyim. E, altılı vakitlerde aklınızdaki kişi adım atacak, eyleme geçecek diyor kartlar. Hatta detaylandıracağız burayı. Ee, burada bir kaçışının, gidişinin e, aslında diğer tarafın şu anda mevcut yerde çok iyi olacağını, eğer ayrıldıysanız ayrılığın ona iyi geleceğini veya üçüncü kişiyi tercih ettiyse oranın iyi olacağını gibi gibi bütün planlar, projeler aslında e, o şekilde oluşmuş ama olmamış diyebiliriz arkadaşlar. Ne diyelim, mutlu olduk diyelim değil mi? Evet, devam edelim bakalım. Evet, burada e, diyor ki bu kaçışım, gidişim, kendi kendime kafamda değerlendiriyorum. Hatta biraz meditasyon da yapıyorum. E, burada e, yaptığım her şeyi farkındayım aslında. Ve o an e, bunu yaptım diyor. Yani bunu da kabul eden bir enerji. Kaçtım diyor. Sorumluluk alamadım, yalan söyledim ya da vaatleri yapamadım değil mi arkadaşlar? E, ve orada bir gidilen durumdan bahsediyor. Ama yanıldım diyor. Yanıldım. Yanlış e, seçimler ve yanlış tercihler yaptım ben. Yani gidişimde hayatında biri yoksa da arkadaşlar gidişinin yanlış olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bir eyleme geçecek mi? Evet, çünkü ilahi adalet onu şu an yargılıyormuş arkadaşlar. Bakın, ilahi adaletle yargılanıyorum diyor. Yaptığımı farkındayım. Ne söylüyoruz her seferinde? Değil mi arkadaşlarım? İlahi adalet er geç tecelli eder. Diyeceksiniz ki duyar gibiyim. Nermin Hanım geç olduktan sonra ne faydası var?
E, ama e, evrenin bir düzeni var arkadaşlar. Onu biz değiştiremeyiz. Ama şöyle e, enerji olarak ne kadar çok geri çekilirseniz o e, karşı taraf bu ilahi adalet dediğimiz değil mi? Yaşattığını yaşasın konusunu daha çabuk yaşar. Onun için evrene bir mesaj göndermek ya da ilahi adalet istiyorum demek yeterli aslında. Orada çok beddua etmek, anlıyorum içiniz acıyor ama oradaki enerjiyi sıkıştırıyorsunuz aslında, süreci uzatıyorsunuz. Onu da bir küçücük bir geçeyim istedim. E, kişi diyor ki e, şimdi evet sana karşı altılı vakitlerde bir iletişime geçeceğim. Adil olanı yapacağım. Çünkü yaptığım haksızlıkları da anlatacağım. Kaçışım, gidişim arkadaşlar bildiğiniz bir e, kaçışı var aslında, yalan söylemesi ya da arkadan iş çevirmesi ama bilmediğiniz de yönleri var. Bunu da söyleyebilirim size. Bilmediğiniz onun hayatında farklı yönler de var. E, bundan bahsediyor arkadaşlarım. Evet, güvenli. Evet arkadaşlar bir adım atacak diyor kartlar bize. Ama bu sefer e, bir aksiyona geçebilmesi için e, şimdi arkandan iş çevirdim, yalan söyledim, bunları bir toparlamam lazım. Bunu nasıl halledeceğim diyor. E, sadece artık bu biz konusunu korumaya çalışacağını söyleyecek arkadaşlar size. Bakın adım atma enerjisinde ve burada ve burada yanlış karar verdim, yanlış seçim yaptım diyecek arkadaşlar. Ve ilişkide biz olmak diyor. Yani lider olmayı aslında seçecek şu anki enerjilerinle arkadaşlarım. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar. Yani evet yanlış kararlar ve yanlış tercihler. E, nereye ait olduğumu çözemedim ve kaçtım. Aslında ait olduğum yeri anlayamadım dedi. Dolayısıyla bugün olaylara başka bir perspektiften bakıyorum şu an ve baktığım yerde de evet senden sakladığım mevzular var ama bugün sakladığımı söyleyeyim mi sana diyor. Evet, gizli olan şu: altılı vakitlerde sana geleceğim, adım atacağım. Evet, bir iletişim olacak aramızda kesinlikle arkadaşlar, bir adım enerjisi ve bu gizlilik şu an sizin bunu bilmemeniz ama biz okuduk altılı vakitler değil mi? Çünkü rüyalar, meditasyon, manevi kurtuluş, yani ilahi adaletin onu aslında rüyasında da uyardığını söyledi. Evren uyarır arkadaşlar. Er geç uyarır diyebiliriz. Evet, bu videoya denk gelen arkadaşlar, bir kısım tabii abonelerim uzun zamandır bekleyen arkadaşlarım da olabilir ama kimine göre uzun zaman bir ay değil mi? Ne yaşadığına bağlı. Kimine göre ne de e, kimine göre de işte üç ay, beş ay, sekiz ay, dokuz ay. Ama bu videoda daha çok böyle çok gelgitli e, bir e, durum olabilir. E, örneğin sosyal medya engeli açılıp kapanabilir.
Bir ay, iki aylık bir ilişkidir, bitiyordur, bitmiştir arkadaşlar. Ama daha sonra ufak ufak yine böyle bir e, karşı tarafın sizin nabzınızı böyle ölçmek için bazı şeyler yapıyor olabilir. Ama size şunu söyleyeyim, adım atacak mı diyorsanız bu açılım bunun üzerine ise arkadaşlar adım atacak bir iletişim var. Ne kadar bekliyoruz? Altılı vakit bekliyoruz arkadaşlar. Ve gidişinde özellikle kartların aslında size e, uyarmak istediği şu. Bakın bu ilişkide gidiş ya da birliktesiniz arkadaşlarım. Şu an birlikte de olabilirsiniz ama fikirsel olarak bir kaçış olabilir. Söz verdiklerini tutmayabilir. Gel gitli olabilir. Güvenmiyor olabilirsiniz. Bu kart hepsi için geçerli. Eğer böyle bir durumsa da, eğer böyle bir durumun içerisindeyseniz de e, aslında evren sizi uyarıyor biraz. Diyor ki e, bakın dikkat edin. Bu enerjinin şuradan yani sizden kaçmasına gitmesinde mevcut yerde de çok mutlu olmamış. Gelişin sebebi bir anlamda da o zaten. Yani oradaki insanlar ona iyi davranmadıkları için ya da verdiği e, kararlar hoş olmamış arkadaşlar. Üçüncü kişi ya da fark etmez. İlişkiyi sonlandırmak gibi iyi olmadığı için e, aslında şu an canınızı da yaktığı için ilahi adalet kartı çıktığına göre değil mi? E, biraz da böyle kendi ruhunu da rahatlatmak istiyor aslında e, diyor kartlar bize arkadaşlarım. Evet, şöyle bir e, şurada arkadaşlarım şu durumu da bir soracağım. Merak ettim çünkü bu adım enerjisinde özellikle e, neler daha detaylandıracak diye bana yeterli gelmedi. Evet, şimdi bu kişinin dönüşümden korkan bir enerjisi var. Evet, mevcut yeri terk etmek istiyorum, adım atacağım diyor. Ama zihnim sürekli böyle bir gel gitler içerisinde. Çünkü bir kaçtım. Yani tekrar kaçar mıyım bilmiyorum. Ee, şu an için evet geride duruyorum. Altılı vakit beklemesinin sebebi e, zihnindeki arkadaşlar zihin ve kalp arasında böyle bir git gelde kalmış. Ama daha çok bu rüyalar değil mi? Özellikle evrenin onu uyarması konusunda böyle bir e, sıkıntıya düşmüş. Diyor ki bu arada özlediğimi de söylemek isterim. Hani her şey arasında kaldım aslında. Hem adaletsizlik yaptığımın farkındayım ve böyle özlediğimi de fark ediyorum. Ama bu süreç biraz e, diyor altılı vakite alacak. E, çünkü yaşattıklarım da hoş şeyler değildi aslında. Değil mi? Evet, biraz o nedenle altılı vakitten bahsediyor arkadaşım kartlar bize. Evet, şöyle bir karşılıklı konuşturacağız bakalım. Evet, karşılıklı konuşturacağız. Bir adım dedik değil mi arkadaşlar? Bir eylem, bir adım. Bakalım size kelimelerle bu konu için ne söylermiş? Daha sonra da siz ne söylersiniz diye şöyle karşılıklı şöyle bir konuşturalım arkadaşlar size. Bakalım. Evet, bakalım, bakalım, bakalım. Suçluluk hissediyorum.
Aramızda engeller var. Bakın ya o engelledi ya genel engellerden bahsediyor arkadaşlar. Diyor ki evet bazı şeyler e, olsun hayatımda istiyorum. Çünkü seni çok özledim. Bir şeyler yapmak istiyorum. Altılı vakit bekle. Özledim çünkü. Bugün, bugün yaşadıklarımızın aslında e, suçluluğunu e, hissediyorum ve üzülüyorum dedi. Yani sen benim hayatımda aslında hep sürpriz gibi gelen, özlemimi gideren bir enerjisin. Evet arkadaşlar, engellemek e, genel olarak telefon engeli, sosyal medya engeli olabilir ama belki de hayatımdan da engellemekten bahsetti. Bundan dolayı suçluluk duyuyorum diyor. Evet, üzülüyorum da, özledim de, değil mi? Peki siz ne diyorsunuz? Mücadele etmedin, evet aramıza engel koydun, ayrıldık ya da fikirsel ayrılık arkadaşlar. Birliktesiniz de fikirsel ayrılık olabilir. Bağıra bağıra sana ifade etmek istiyorum. Boğazımda her şey düğüm düğüm. Aslında ben sana son sözü söylemedim. Evet, depresyondayım, depresyondayım. Ee, bunu biliyorum ama yine de günün sonunda sana aşığım aslında. Aşk, aşkı seçiyorsunuz. Karşı taraf olan aşk olmayabilir arkadaşlar. Özellikle hırslarınız da birikmiş olabilir ama aşk merhumuna olan aşkınız aslında kişiye karşı o kadar derin şeyler beslemişsiniz ki şu an itibariyle onu söyleyebilirim. Evet, şöyle bir ortak enerjinize bir kart çekelim. Cesaret, güç. Evet. O taraf diyor ki ben cesaretimi bir toplayabilmem lazım. Çünkü kaçtım. Yalan da söyledim. Arkanda işte çevirdim. Ee, siz de diyorsunuz ki evet o cesaret ve güç sende var mı? Değil mi arkadaşlar? Şimdi özellikle şunu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bireysel bir okuma değil biliyorsunuz. Kolektif bir okuma. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişilerin bilmediğiniz başka mevzuları da var. Onlar da dile gelecek. Bu kaçışının gidişin, onu söyleyebiliriz. Ee, evet bir adım, bir planı var. Onu da bir cebimize koyalım değil mi arkadaşlar? Ama birebir kartlar sizi okumuyor. Tekrar bir hatırlatmak istedim arkadaşlar. Evet, ne diyoruz, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulis kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.